Merhaba arkadaşlar, Alem kanalına hoş geldiniz. Bugün hepimizin çok merak ettiği bir şey yapmaya çalışacağız. Çünkü
Bulaşık makinesine GoPro koyduk. Bizim göz bebeğimiz, biriciğimiz, sevgili GoPro'muzu koyduk.
Bir de sonuncusu ha beş. GoPro beş bir de.
<laughs>
görmüş gibi söylüyoruz burada.
Ama bir şey söyleyeyim mi? Buna değer. Bunun içinde ne oluyor küçüklüğümden beri hep.
Evet. Çok merak ediyorum ya.
Abi sorma ya.
Hep.
Aynen.
Yani bunun bir ara şeffafları böyle bir e, üretilmiş böyle bir şey
Çıktı mı?
Hadi be.
vardı.
Abi hatırlıyorum.
Ondan sonra e, ama ben gerçekten bu kapalı kutu içerisinde neler dönüyor?
Neler olduğunu
O nasıl köpürme? O nasıl ısı sıcaklık?
göreceğiz.
Hepsini merak ediyoruz.
Bu arada neleri bugün feda ettiğimizi söyleyelim. Bir tane el feneri feda ediyoruz. Hani o zaten
Evet.
Ya GoPro'nun
ben
Hayır, hayır.
yanında.
dev, devede kulak kapattım. GoPro'muzu feda ediyoruz. Hepsini bilim için yapıyoruz. Merak merak.
Aynen öyle.
Burada da kafa fenerleri var. Onlara da bir şey olmaz aslında. Burada son defa görüşürüz diyelim.
Bye bye.
Bir de bir şey söyleyeceğim. Bu dışındaki şeffaf kap var ya, o yok.
Yani bunda. Ama normalde şey de yok.
<laughs>
Ben koymuştum şeyi. O, evet koymuştum daha önceden.
Koydun mu? Tamam, süper.
Şimdi şöyle bir olay var. Ekonomide yapacağız. Çünkü ekonomide e, Eko'da, Eko'da elli
elli derece.
Eko'da.
derece diyor.
Hı.
E, elli derece nispeten altmış, altmış beşten daha iyi.
Nispeten daha iyi, daha iyi tabii ki.
Hayır. Kamera için.
Sudan ziyade ısıdan korkuyoruz bugün.
Aynen öyle. Aynen, biraz uzun sürebilir Eco modda ama sıcaklık açısından biraz daha önemli.
Evet. Bir şey olmaz inşallah.
O zaman ya olsun, yapacak bir şey yok ya.
Olursa helal olsun mu? Oha diyorum, helal olsun ya olursa da.
Aynen.
Baş...
Dur.
Bir, bir dakika. Bir.
Bire getirdik.
Bir değil mi? Bir. Başladı mı?
Baş.
Sen de bas Alper. Bastım.
Ha
Dur bekle.
Bekle.
ben sen de basınca bastım ve durdum.
Tamam. Evet, şu an zaten biz buradan görüyoruz. Tay tay tay.
Oğlum gitti la.
Evet. Daha gitmedi ya.
Melih vaz mı geçsek?
Helal, bilim için yapılır bunlar ya. Bilim değil mi bu ya sonuç? İçinde olduğunu merak ediyoruz.
Aynen öyle.
Evet arkadaşlar, biz de çok merak ediyoruz. Çalışsın bakalım aletimiz.
Ki gerçekte içinde ne var? Benim eski bulaşık makinesini kesmiştik. Hatta onu da buradan izleyebilirsiniz. Ee, şimdi normalde çalışırken içinde ne var onu göreceğiz.
Nasıl olacak?
Sesler mesler gelmeye başladı.
<laughs> Biz korkuyoruz burada ama. Hadi.
Şş, yumurtada haşlanır mı acaba o sıcakta?
Daha su, su başlamadı. Ha bir, onu deneriz.
O da sonraki
Başka
O da, onu, onu
video.
bir dünya.
deneriz. Daha su başlamadı. Evet.
Şu an suyu çekiyor, evet.
Neyse biz biz gidelim ya. Ben kalp dayanmaz buna ya.
Hadi.
Valla ben bırakamayacağım ya.
Ha.
Hadi.
GoPro.
İnsanı bayağı kilitliyorum bayağı. Neyse ben ara, ara sıra, ara sıra dinlerim ben.
Yalnız izlenir ha. Evet evet hadi.
Aynen. Hadi bakalım.
Oğlum başladı başladı bak.
Harbi mi?
Bak bak bak.
Oha.
Ya şov var içeride ya.
Abi. Ha o o böyle dönerek suyu attırıyor.
O dönüyor. Ha.
Ha mantıklı. E peki bu bizim bir şey söyleyeceğim.
Bıraksak mı ya? Tam biz göreceğimizi gördük.
<laughs> Dur dur.
<laughs> Arkadaşlar biz üç dakikada göreceğimizi gördük.
Bir şey soracağım. Bu şu an sadece su değil mi?
Ha.
Bizim deterjan meterjan yok.
Yok gibi mi? Yok gibi.
Hmm.
Abi normalde ne diyor? Yıkama, kurutma bilmiyorum. Herhalde deterjan da olabilir ya. Bilmiyorum. Yeter mi ya?
Abi bilmiyorum, bir içim cız ediyor. Bak GoPro titremeye başladı.
<laughs> Neyse tamam tamam. Bu yola baş koyduk biz ya.
Hadi biraz daha bekleyelim o zaman ya.
Tamam.
Arkadaşlar biz buradan çıkamadık. Kilitlendik deminden beri izliyoruz yani.
Yok, gönül el vermedi.
Hacı sabun şu an. Farkında
Evet.
Evet, sabun da başladı.
mı?
Şu an sabun ya. Baksana. Evet evet kesin sabun.
Her yerden. Oo bak sabun. Her yer...
Gitti.
Bak yukarıdan da mı geliyor?
Gitti canım, GoPro gitti.
Kanka bilmiyorum.
Gitmedi abi dur ya, gitmemiş olabilir. Bak gitme, gitmemiş olabilir değil oğlum, gitmedi çünkü şu an görüyoruz yani.
Ben gitmedi, şu an devam ediyor. Çatır çatır.
Gidecek diyorum yani.
Ben diyorum ki şimdi başta çok böyle şey yaptım ya, bilim içinde şu falan dedim ya.
Ha. Uçtun. Mangalda kül bırakmadın.
Uçtum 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 uçtum.
Evet.
Ama şimdi biz yıkamayı gördük.
Evet.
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 Sabunu da gördük.
Gördük.
Yüksek sıcaklık kurutmada çıkacak. Acaba kurutmadan hemen önce çeksek mi?
Abi mantıklı.
Ben bir şey diyeyim mi? Aynen, bence kurutmada ne var ki abi?
<laughs> Bayağı.
Fön makinesi gibi düşün. Fön makinesi gibi üflüyor.
Yok cidden merak edilen konu yıkama zaten. Kurutma değil, bence de
Evet.
Evet, evet tamam.
çıkartalım onu.
Tamam biraz daha o zaman biz yıkama, yani kurutmaya kadar devam edelim.
Tamam.
Kurutmadan önce elli derece görmeden çıkartalım.
Aynen.
Aynen.
Bir tane GoPro'muz var.
Dört tane.
İki tane var.
Abi şu an durdu. Bence bir çıkartalım hemen.
Çıkartalım artık, tamam. Bir dakika dur dur.
Kurutma moduna geçti.
Başlat, bekleme.
Aynen. Bas. Heh. Şu an kurutmaya geçti çünkü artık.
Açayım mı?
Aç.
Dur. Heh.
Hani işte GoPro'muz.
O. Bu arada kurutmaya geçmeden almışız.
Evet.
Ama yo onu da bilemeyiz aslında ya.
Yok çok sıcak değil ya bu arada. Çok sıcak değil.
Değil, evet.
Evet, çok sıcak değil.
Evet, demek ki kurumada oluyor. Demek ki kurumada oluyor.
Evet.
Evet.
Senden bir espri beklerdim ya.
Gayet. Ne?
Tertemiz GoPro'muz oldu filan.
Yok kanka.
Ha?
Yakışmazdı.
Eh.
Bence de.
Yakışmazdı.
Şimdi arkadaşlar biz e, başta verdiğimiz sözü yerine getirdik mi bilmiyorum. Sonuna kadar beklemedik. E, kurut, bir tek kurutmayı aslında görmedik. Çünkü kurutma da yüksek ısıya çıktığı için.
Evet, bu arada anladık ki e, kurutma aslında yüksek ısı.
Yüksek ısı veriyor.
Çünkü suda öyle bir soğuk sıcaklık yok.
Biz sıcak, sıcak bak değil. Bak dokunun.
Yok. Kesinlikle yok.
Ortasındayken <laughs> çok iyi.
Çalışıyor mu?
Ortasındayken bir şey yok. Evet, bugün bulaşık makinesi...
Bu da GoPro test gibi oldu.
<laughs> Aynen öyle.
<laughs> Evet.
Bunu da yapmış olduk. Bulaşık makinesinin içini görmüş olduk.
Gördük.
Ne veriyorsunuz?
Orta oha.
Ben Ohannes veriyorum. Ortada buluşalım, çok ohayla.
Çok çok ay verdik gitti o zaman
Çok o hayır verelim gitsin ya.
Görüşmek
Umarım
arkadaşlar.
üzere.
çalışıyordur. Görüşürüz.
Çalış, çalışıyor değil mi? Kendinize iyi bakın.
Kendinize iyi bakın.
İnşallah. Sence çalışıyor mu?
Görüşürüz.